Yok öyle zengin çocuğum diye havalı havalı gezmek. Sökül bakalım paraları.
Çekilin yolumdan be. Oğlum bizim dövmemize gerek kalmadı. Bunlar sağlam döver zaten. Yok para.
Var var.
Yalnız olmaz öyle şey. Onlar üç, o tek. Yakışmaz bize öyle şey. Hakan, Doruk, Selim gelin bakayım yavrum. Nasıl yani? Okulun karizmasını üç çocuğa mı çizdireceğiz oğlum?
Versene.
Bir sorun mu var birader?
Yok seninle bir derdimiz. Yürü git.
Siz gidin lan buradan.
Gitmezsek ne olur?
Temiz bir sopa yersiniz o olur.
Kalabalıklar, gidelim hadi.
Yazdım bunu bir deftere.
Okumak yazman var mı lan senin? Hiç beklemezdim senden, sağ ol. Önemli değil. Niye kurtardın beni? Onlar üç kişiydi. Sen tek kişiydin. Babam bana güçsüzden yana olmayı öğretti. Gücünden hava atmayı değil. Sağ ol.